Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte pofuduk oyun hamuru yapıyoruz.
Ben sizlerle
Gerçekten işin sonunda çok yumuşak ve pofidik bir tane hamur ortaya çıkacak. Ee, kardeşim bunu canlı dersinde anaokulda yaptı. Yani bugün. Bugün içerisinde. Ee, ben de çok beğendim. Çok pofidikti. Yani çok güzeldi. Hem evde oyun hamuru yapımı da onun için sizlere göstermek istedim. E, malzemelere gelecek olursak saç kremi gerekiyor. Sonra nişasta. E, nişasta kullanacağız. Bir tane bardak gerekiyor. Yani bunu büyük ölçekte de alabilirsiniz. Sıkıntı olmuyor, olmaz. Bir tane e, karıştırmak için kaşık ve gıda boyası. İsterseniz gıda boyası kullanmayabilirsiniz. Gıda boyası kullanmazsanız beyaz renkli olur. Son olarak bir tane de karıştırmak için kaba ihtiyacımız var.
bir bardak şimdi nişasta koyuyoruz.
Bir bardak nişasta koyacağız ama şu ölçüye dikkat edin. Mesela bir bardak nişasta koyarsak yarım bardak saç kremi. Beş bardak <laughs> nişasta koyarsak iki buçuk bardak saç kremi. O, o, o şekilde gideceğiz. Ee, sonra yarım bardak kadar saç kremi. Şöyle. Yeter bu kadar. Birazcık daha koyalım. Hı.
Tamam.
Şimdi bunu döküyoruz ve karıştırmaya başlayacağız. Berin, bu senin görevin. Düşmüyor. Daha sondaki sıyırayım. Arkadaşlar en önemli şeyi en başta söylemeyi unuttum. Kolları sıvamamız gerekiyor. Ee, şimdi bunu karıştırmaya başlayalım. Yani. Bir elimizde kabı tutarken öbür elimizde de bunu yoğurmaya başlıyoruz. Karışımımızı. Anne güzel mi?
Ne yapıyorsun ben?
Ya lavaş videosundaki aynı hatayı yaptım. Ee, yani iki elimi birden karışıma soktum. Hı. Şimdi gıda boyasını ekleyebiliriz. Tek elimde Berin sen koy hatta.
Hayır ama onu ilk önce böyle eline yapışmadan kadar böyle yap- yapmalısın.
Yani benim böyle karışım halindeyken koyarsak daha iyi olur sonuçta. Arkadaşlar kardeşim demeye çalıştı ki e, elimize yapışmayana kadar bunu yoğurmamız gerekiyor. Oh, <laughs> değişik bir renk çıktı ortaya.
Mor renk.
Bence onun hepsini koymayın.
Mor renkle pembe renk çıktı.
<laughs>
Evet.
Bu kadar yeterli mi? Yani tamam. İki elime de daldım yine. Hem kardeşim için bunu pembe yaptım, hem de evdeki stoğumuzda tek pembe vardı. <laughs> Onun için böyle yani bu bunu iyice karıştırdığımızda elimizde pembe bir tane bulut olmuş olacak. Bakın hala beyazlıklar var. O beyazlıkları da götürmek için birazcık daha şey yapalım. Karıştıralım.
Azıcık da ben yapabilir miyim? Arkadaşlar e, ben aslında bu beyaz hamuru yapmıştım ama abim benimkisi pembe olduğu için benimkisi beyaz olduğu için o abimin oldu. Bu da ve pembe olduğu için benim oldu.
Arkadaşlar bir de son olarak şunu kesinlikle söylemem lazım. Bir tane kavanozda ya da başka bir şeyin içine ko- koyup kapalı alanda tutun. Yani hava almamalı. Yoksa normal oyun hamuru gibi bildiğiniz gibi güle güle <laughs> katı olur, oynayamazsınız.
Oynayayım.
İyi oynamalar diliyorum.
Evet, bunları oynayabilirsiniz. Bay bay. Bunu oynayabilirsiniz yani.
Görüşürüz.
Görüşürüz.